Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Desene merhaba oğlum. <laughs> Artık video çekmiyoruz, kestik.
Ne oldu? Ekran değil, kamera değil.
Oh. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Hemen de kendi kanalıma abone olun. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Bu tarlaya ekilen bir işini kekere mekere de bozala boz başlıklı pis porsukta dalmış. Ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir işini kekere mekereye dadanan bozala boz başlıklı pis porsum demiş. <laughs> Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kameranın ön tarafında ben varım. Arkasında Yunus var. Sizin Instagram'dan bana tiyatro ile ilgili sorduğunuz sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini giderebilirim. Ben de açıkçası tecrübelerimi paylaşacağım sizlerle.
Herkese merhaba. Ben bugün kameranın arkasındayım. Bugün Özlem'e sorular soracağız. Bu videonun bir değişiğini ee, bir neyzen olarak kameranın önünde ben, arkasında Özlem bana soruları sorarak yapmıştık. Şimdi soru sorma sırası bende. Cevaplama sırası Özlem'de. Hazır mısın Özlem?
Hazırım.
Sınavlarda neler soruyorlar?
Evet, bu <laughs> en çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Sınavlarda, konservatuvar sınavlarında, güzel sanatlar sınavlarında neler soruyorlar? Okuldan okula değişiyor bu. Hangi okula girdiğinizle alakalı aslında. Genel olarak bir dram, bir komedi olmak üzere iki tane tirat, bir tane şarkı, bir tane şiir soruyorlar. Bir de ses sınavı yapıyorlar. Tek ses, çift ses, piyanodan ses veriyorsunuz. Ee, onun dışında bu genel bir e, sınav oluyor. Yani her yerde bunların hepsi kesinlikle soruluyor. Ama ekstra okullar başka şeyler de isteyebiliyor. Mesela Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden bahsedeceğim. <laughs> Orada okuduğum için. Kocaeli Üniversitesi bir dram, bir komedi ve bir yerli oyun istiyor. Bu yerli oyunun komedi ya da drama olması tamamen size kalmış bir şey. Hangi türü istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Fakat bir tane yerli yazar mutlaka olmak zorunda. Yani toplamda üç oyun hazırlıyorsunuz Kocaeli Üniversitesi'ne. Onun dışında Kocaeli Üniversitesi sizden bir tane şarkı istiyor, bir tane şiir istiyor. Yine tek ses, çift ses istiyor piyanoda. Bunların hepsini birinci aşamada soruyor. İkinci aşamada ise genel kültür soruları soruyor. Zonguldak'a girdiğimde ben, Zonguldak'ta benden mesela zorunlu bir tirat istemişti. E, ve yine bir dram, bir komedi olmak üzere iki tane tirat istemişti. Zonguldak'ta girdiğim sınavda da ekstra olarak Çehov'un Martı oyunundan Nina tiradını istemişlerdi. Bu onların zorunlu parçasıydı. E bir de Zonguldak'ta şöyle bir şey vardı. Hareket sınavı vardı. Kocaeli Üniversitesi'nde hareket yoktu.
Ee, onun dışında başka bir şey istediler mi benden Zonguldak'ta? Aa evet, bir de Zonguldak'ta ben yazılı bir sınava girdim. Ee, bu ikinci aşamadaydı yanlış hatırlamıyorsam. Üstünden beş altı yıl geçti çünkü çok net hatırlayamıyorum Zonguldak'ın bütün sınavlarını. Ama şöyle yazılı sınavda çıkan şeyleri hatırlıyorum. Özdemir Nutku'nun Sahne Bilgisi kitabını sormuşlardı. Sahne bilgisi yazmışlar ve yanına nokta nokta koymuşlar. Kitabın kime ait olduğunu yazıyorsunuz ya da Sevda Şener'in Dünden Bugüne tiyatro tarihini sormuşlardı. Cadı Kazanı oyununu sormuşlardı yazılı sınavda. Shakespeare'den bir oyun sormuşlardı. Çehov'dan oyun sordular. Molière'den oyun sordular. Böyle nokta nokta yapmışlar. Yanlarında kitapların kime ait olduğu yazıyor. Bir de Cadı Kazanı'nın kazanıyla ilgili ayrıntılı bir soru sormuşlardı. Aslında seçenekler vardı. Ben Cadı Kazanı'nı bildiğim için onu ayrıntılı yazmıştım. Ayrıntılı yazmanızı istedikleri bölümler olmuştu yazılı sınavda. Burada da eleme çok fazla yapıyorlar. Aslında Zonguldak sınavları biraz daha zorlayıcıydı bana göre. İlk altı yıl önce onu kazanmıştım. Sonra bazı nedenlerden dolayı gidemedim. Tekrar hazırlandım. Kocaeli'yi kazandım. İstanbul'da bir tane özel üniversitenin bir de sınavına girmiştim. Onda ise hiçbir şey yoktu. Sadece bir dram, bir komedi, bir de şiir. Üç tane şey istemişlerdi. O kadar. Onda zaten açıkçası elini kolunu bazen sallayan insanlar bile yüzde elli bursla kazanabiliyorlardı. Hatta yüzde yetmiş beş bursla kazanabiliyorlardı. Ama yüzde yetmiş beşe rağmen çok yüksek olduğu için hani ben yüzde yüz burslu olursa gitmeyi düşünmüştüm. O yüzden onu da elemiştim. Bu şekilde ya aslında sınavlarda sorulanların çoğu belli. Birinci aşamada iki tirat, bir tane şiir, bir tane şarkı. Bunu kesinlikle istiyorlar. Diğerleri üniversitelerin sitelerinde zaten yazıyor. Siz hangi üniversiteye girmek istiyorsanız onun sitesine girip neler istediğine mutlaka bakın.
Evet, birinci sorunun sonuna geldiysek o zaman ikinci soruyu soralım. Kaç tane yetenek sınavına girebiliriz?
İstediğiniz kadar üniversitenin sınavlarına girebilirsiniz. Fakat bazen çakıştığı oluyor sınavların. Bunda da arayıp haber veriyorsunuz. Mesela atıyorum e, Hacettepe'nin sınavlarıyla sizin sınavınız çakışıyor. Hani ben ikisine de girmek istiyorum. Acaba e, beni bir gün erteleyebilir misiniz? Bir gün sonra sınava girsem olur mu deyip mesela Kocaeli'yi arayabilirsiniz. Ya da tam tersi e, başka bir üniversiteyi arayıp bunu talep edebilirsiniz. Ama istediğiniz kadar girip deneyebilirsiniz ki bence bu bir tecrübe.
O zaman üçüncü soruya geçiyorum. Sınava girerken ne giymeliyiz?
Genelde herkes siyah bir tayt veya siyah bir pantolon, sizi çok fazla zorlamayacak bir pantolondan bahsediyorum ama genelde kızlar siyah tayt giyiyorlar, erkekler de siyah eşofman altı giyiyorlar. Üstlerine de siyah kısa kollu tişört giyiyorlar. Yani siyah sizi aslında bir derece nötrlüyor. O yüzden siyah giymenizi ben tavsiye ediyorum. Ama hazırlandığınız tiratta çok önemli bir aksesuar vardır ya da bir kıyafet vardır ve kesinlikle onu giymeniz gerekiyordur. O zaman giyin ama kolay çıkıp giyilebilen bir şey olsun. Aslında orada önemli olan sizsiniz. Yani sizden büyük bir reji, büyük işte e, kıyafetler, büyük bir şey beklemiyorlar.
Sizden büyük bir oyunculuk performansı zaten beklemiyorlar. Çok fazla kıyafetinizle ön plana çıkmayacağınız şeyler giymeye çalışın. Devam edelim.
Haydi bakalım. O zaman dördüncü soru. Konservatuvar sınavları için kursa gitmeli miyiz?
<laughs> Yani <laughs>
Güzel soru. Evet, buna hemen ben cevap veriyorum. Evet, Uray Sanat Atölyesi'ne hemen kayıt oluyorsunuz. Online veya birebir tiyatro konservatuvar sınavı derslerinden faydalanıyorsunuz.
e, kursa gidilebilir bence. Ama önemli olan kursta kimin eğitim verdiği bana kalırsa. Yani siz mesela bir konservatuvar mezunu olmayan birinin kursuna gidiyorsanız, hani ya da ne bileyim kendini kanıtlamamış birinin kursuna gidiyorsanız bence bu kesinlikle para kaybı. Para tuzağı yani. Ben daha önce böyle bir tuzağa düştüğüm için e, sizi <laughs> uyarıyorum. Ya adam tiyatro mezunu değil, bir şey değildi mesela. Ben, ben nedense ondan ders alıyordum ama ben daha çok şey biliyorum mesela. Çok saçmaydı. Yani siz kursa gittiğinizde kimden eğitim alacağınızı kesinlikle öğrenmelisiniz. Bu kişiler ne mezunu, ne okumuşlar ya da ne okuyorlar şu anda, ne yapıyorlar, bu zamana kadar neler yapmışlar, hangi oyunlarda oynamışlar, neler biliyorlar. Sizin biraz daha uyanık olmanız gerekiyor eğer bir kursa gidecekseniz. Kurslara gidebilirsiniz ama güvendiğiniz yerler olmalı. Kendini kanıtlamış kişiler olmalı. Böyle düşünüyorum.
Sırada beşinci sorumuz var. Sınava ne kadar zamanda hazırlanabiliriz?
Bu kişiden kişiye değişiyor. Eğer önceden bir altyapınız varsa, çok fazla oyun okuduysanız, az çok bir kendinizi bir, birkaç tane role hazırladıysanız, bir, bir iki tane tirat ezberinizde varsa bu sizin için dört beş ay da sürebilir. Ama sıfırdan başlayacaksanız bence bir seneyi bulur diye düşünüyorum. Çünkü belli okumanız gereken kitaplar var. Kendinize uygun bir tirat bulmak için bile yüzlerce kitap okumanız gerekiyor ki evet ben bunu yapacağım diyebilirsiniz. Ee, o yüzden dediğim gibi kişiden kişiye değişiyor. Geçmişiniz vardır. Ee, oyunları çok okumuşsunuzdur. Belki de tiratlar kafanızda hazırdır. üç dört ayda da hazırlanabilirsiniz. Ama hiçbir şey yoktur. Ee, bunun için ekstradan mesela şanı çok önemsemiyoruz biz aslında ama aslında çok önemli. Tek sesi ver, verebilmek. Bu çok etkili tiyatro sınavlarında. Yani belki çift sesi çok iyi veremeyebilirsin ama tek sesi vermek zorundasın. Çünkü sesin iyi olmak zorunda değil ama detone olmamak zorundasın. İşte şiir hazırlamak zorundasın ve bir şiir değil bazen iki üç şiir, hani ha bu şiirden başka şiir de var mıydı diye soran oluyor. Ki bana sormuşlardı başka şiir hazırladım mı diye. Evet deyip hemen başlamıştım diğer şiire de. Bu bile bir sıfır öne geçiriyor aslında sizi. Ya o yüzden biraz hazırlanma aşamanızı son anda karar verdiyseniz belki hızlandırabilirsiniz. Ama üç ayda hazırlandınız, hiç geçmişiniz yoktu, kazanamadınız. Bence kesinlikle üzülecek bir mevzu değil bu. Yani insanlar beş sene hazırlanıp kazanamayabiliyorlar.
Gelelim altıncı sorumuza. Sınava girerken hangi tiratları tercih etmeliyiz?
Ben bu soruyu şöyle değiştirmek istiyorum. Hangi tiratları oynamamalıyız? <laughs> Şimdi çok bilindik tiratları oynamamalıyız arkadaşlar. Çünkü jüri o kadar çok kişiden yıllardır izlemiş ki bunu. Heh, şimdi işte geldi yine aynı şeyi oynayacak. İnternette yazan tiyatro tiratlar yazmış, ilk karşısına çıkanı oynuyor, bakalım ne yapacak diye başlıyor sizi izlemeye. Ve zaten ilk akla gelen şeyleri de çoğu kişi yaptığı için ve siz de onlardan birini yapıyorsanız zaten direkt eksidesiniz. Hani sıfırdan bile başlayamıyorsunuz. O yüzden bilinmedik ya da insanların internette arayıp bulamadığı oyunlara yönelin. Evet, Çehov'un Martı oyunu çok güzel bir oyun. Bunu kesinlikle e, aksini savunmuyorum. Ama Nina karakteri inanılmaz fazla oynandı. Ve artık e, jüriye gidip ben Anton Çehov'dan Nina karakterini oynayacağım Martı oyunundan dediğinizde diye izliyorlar <laughs> sizi. Ama farklı bilinmedik bir oyundan bir şey oynamak istediğinizde hmm, hadi bakalım diye başlıyorlar. O yüzden dediğim gibi bilinmedik oyunlar seçmeye çalışın. Eğer isterseniz ben e, hangi oyunları okuyabilirsiniz, bilinmedik ya da az, ya bilinmedik dediğim az bilindik, İnternette tiratları olmayan oyunlar size önerebilirim. Bununla ilgili video da çekebilirim. İsterseniz, dilerseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre ben videosunu çekerim.
Peki şunu sormadık aslında sana.
Hı.
Sen kimsin?
Ben
<laughs>
dört video öncesine giderseniz eğer, Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Geldik son sorumuza. O kadar oyunu nasıl ezberliyorsunuz? <laughs> Ezber yapmak zor olmuyor mu?
<laughs> Hayır, olmuyor. E, çünkü biz ezberlemek için ezberlemiyoruz. Aslında o an durumu yaşamaya çalışıyoruz ve o sırada istemsiz bir şekilde ezberliyoruz. Yani şöyle düşünün, iki ay, üç ay boyunca sürekli aynı şeyleri söylediğinizi ve aynı şeyleri yaptığınızı düşünün. Yani beyin bunu zaten otomatik olarak ezberliyor. Biz bunun önceden bir planını, programını yapıyoruz. Sonrasında provalarda zaten ezberlemiş oluyoruz. Ha tabii provaya gitmeden önce e, bir ezber provası yapılıyor. Aynı zamanda masa başı çalışması yapılıyor. Ki masa başı çalışmasında bile ezberleyebilirsiniz okuyarak. Çünkü masa başı çalışmaları uzun sürüyor. Bir ay, bir buçuk ay bazen. Ve sürekli okuyorsunuz aslında. Belli bir zamandan sonra zaten sadece okuyarak bile ezberleyebiliyorsunuz. O yüzden de bizim için ezber yapmak en son düşüneceğimiz şey. Asla e, ezberi düşünmüyoruz. Ezberden önce düşünmemiz gereken çok fazla şeyler oluyor <laughs> çünkü. Yani ezber bizim için hiçbir şey. Bu şekilde.
Bu kadar mı?
Evet, sorular bu kadardı. Az soru soruldu. Çünkü beni Instagram'dan takip etmiyorsunuz. Hala, hala, hala. Her videomda söylüyorum.
Nereden takip edelim?
Beni şuradan takip etmeyi unutmayın. Bana Instagram'dan özel olarak sorular da yazabilirsiniz eğer hazırlanıyorsanız. Sakarya'daysanız yüz yüze de konuşabiliriz. Gelirsiniz. Yani kurslara gelmek zorunda değilsiniz. Sohbet ederiz. Sizin yaptığınız şeyleri izleyebilirim isterseniz tabii. Bu şekilde de benimle tanışmak için gelebilirsiniz.
O zaman teşekkür ederiz Özlem Hanım.
Ben teşekkür ederim soru soranlara. Sorularınızı yine bekliyorum. Yorumlara yazmayı sakın unutmayın.
Ve
Ve kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı, çanı açmayı, yorum yapmayı unutmayın.
kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.